Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi Rabbel alemin, okumuş olduğumuz sure-i celileleri ilahi dergahında ahsene kabul eyle, makbul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine, ehl-i beytine, ashabına, tabiine, e'imme-i müçtehidin rıdvanullahi teala aleyhim ecmain hazretlerinin ruhuna hediyeledik, vasıl eyle. Bütün peygamberan nizamın, alimlerin, ulemaların, şehitlerin, şühedaların ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle. Şu kabristanda bulunan ve bu burada defin işlemlerine gelen kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş bütün ölmüşlerin ruhunu hediyeledik, vasıl eyle. Hasreten şu anda defin işlemlerinde bulunduğumuz kardeşimizin ruhunu hediyeledik, vasıl eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Suallerini asan eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına sabır cemiller ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler de bu hal ile hallendiğimizde, dünyalıkların başımızdan ayrıldığı, amellerimizle baş başa kaldığımız o dönemde amellerini hasenatla dolduranlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, hasen, e, amel defterinin kapandığı kişilerden eyleme. Sadakayı cariye, hayırlı evlat yetiştirerek, ilim ve talebe yetiştirerek amel defterini açık olanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, Ramazan-ı Şerif hakkımıza rahmetine muamele eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.